Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Veremli Beşirinden sana acil bir mektup var. Hemen dinle. Bakalım ne söyleyecek sana arkadaşım. Berbat bir haldeyim sensiz dedi. Ama durumu e, ele almayı düşünüyorum yakın zamanda. Çünkü ben seni kimseye veremem, kimseyle paylaşamam. Evet, kalbini kırmış olabilirim ama sen de benim kalbimi kırdın. E, yani karşılıklı oldu bu. Her şeye rağmen ben sensiz çok eksiğim, çok yalnızım ve mümkün değil. Ben senden vazgeçemiyorum. Yakın zamanda beni bekle. Seninle bir iletişimimiz olacak. Sana doğru yol aldım, geliyorum dedi. Yani şunu söylüyor sana. Donumu giydim, geliyorum sana doğru. Belki biraz yavaş adım oldu. Belki uzun süre düşen, düşündüm burada. Belki çok fazla yani burada istişare ettim donumla. Acaba ne yapsak, ne etsek? En sonunda donumda ben de karara geldik ki bu insana karşı adaletli olacaksın. Bu insana hak ettiğini vereceksin. Aksi takdirde gider. Aksi takdirde bunu kaybedersin. Hiçbir şekilde seninle iletişime geçmeyecek. Karşında çok inatçı ve ters bir insan var. Ve e, en önemlisi şunun farkına vardım. Yani benim evim, ailem, yuvam sensin. Temkinli bir şekilde sana yaklaşmaya yani yaklaşacağım. Yani arkadaşım mesajı şudur. Yani benim dünyam, benim sevdiğim insan, benim her şeyim sensin. Ben sensiz bir gelecek düşünmüyorum. Ben sensiz hiçbir şey düşünmüyorum. Ve e, ciddi düşünüyor. Bu insan seninle ciddi ciddi planlar yapıyor.